Kasabanın en sessiz günlerinden biriydi. Cenaze namazı yeni bitmişti. Herkes başını öne eğmiş, yavaş adımlarla mezarlığa doğru ilerliyordu. Tabuttaki adamın adı Mehmet Ali'ydi. Kimse onu kötü biri olarak bilmezdi. Ama kimse de onu iyi biri olarak anlatamazdı. Ne camiye gelirdi, ne de dine düşmanlık ederdi. Sessiz, kendi halinde, derlerdi. Mezar kazıldı, tabut indirildi, toprak atılmaya başlandı. Tam herkes dağılacakken, imam bir anda durdu. Yüzü bembeyaz olmuştu. "Bir dakika," dedi titreyen bir sesle. "Bir şey duydum." Herkes şaşkınlıkla baktı. Rüzgar bile kesilmişti sanki. Ve o an, mezardan gelen bir ses duyuldu. Boğuk, zayıf ama net. "İmam efendi, söyle onlara, zaman sandıkları kadar uzun değil." Kadınlar çığlık attı. Erkekler geriye sıçradı. Bir adam bayıldı. İmam dizlerinin üstüne çöktü. "Ya Rabbi," diye fısıldadı. Ses tekrar geldi. "Ben namazı erteledim. Tövbe için hep, yarın, dedim. Ama yarın hiç gelmedi." Herkes donup kalmıştı. Kimse konuşamıyordu. İmam gözyaşları içinde sordu. "Ne gördün Mehmet Ali?" Mezardan gelen cevap, kasabada nesiller boyu anlatılacak cinsten oldu. "Kabir karanlık değil sandım. Meğer insanın ameli ışıkmış. Benim ışığım yoktu." İmam titreyerek ellerini açtı. "Allah'ın rahmeti geniştir." Ama mezardan gelen ses şunu söyledi. "Evet, ama ben rahmeti hep erteledim." Sonra ses yavaş yavaş kesildi. Toprak yeniden atıldı. Ama kimsenin eli titremeden duramıyordu. O günden sonra ne mi oldu? Kasabada sabah namazı doldu. Gençler camiye gelmeye başladı. Yaşlılar ağlayarak tövbe etti. İmam her vaazında şu cümleyi tekrar etti. Ölüm gelmeden hazır olan kazanır. Geldikten sonra pişman olan değil. Ve ilginç olan şu ki, Mehmet Ali'nin mezarı geceleri hafifçe aydınlık görünüyordu. Kimse açıklayamadı. Kimse yaklaşmaya cesaret edemedi. Ama herkes şunu biliyordu. Elinin tersiyle sağı gösteren işaret parmağı bu olay bir uyarıydı. Elinin tersiyle sağı gösteren işaret parmağı Bayze'ydi. Elinin tersiyle sağı gösteren işaret parmağı bugün izleyen herkeseydi. Çünkü ölüm, izle butonuna bastığımızdan daha yakın.